Çakal uefa, çakal uefa. İstikamet almayanla yelkenler fora. Önce çaktık Çekya'ya sonra Avusturya'ya. Korkma bütün bu millet her ana ayakta. Merih Demiral vurdu gol oldu uefa şokta. Ver cezayı iki maç sonra Türklerden kaç kaç. Çakal uefa, çakal uefa. Hayat durur Türkiye maçı olunca çakacağız hollandaya sonra bekle bizi Almanya. Durma şimdi oyna, vur dalgalansın ağlar. Merih Bozkurt yapar uefa zırlar. Duysun tüm Avrupa bu kez hedef altın kupa. Bozkurt'un sesini duysun tüm dünya. Biz bitti demeden bitmez Merih taşaklara beton yetmez. Çakal uefa, çakal uefa, çakal uefa, çakal uefa. Cimbom Fener Kartal hepimiz bir oluruz. Uefa'ya fena koruz, yensen de yenilsen de yanında Türk halkı. Merih Demiral, Mert Günok, Mert Müldür, Arda Güler, Kenan Yıldız, Cenk Tosun, Samet Akaydın, Ferdi Kadıoğlu. Biz hepimiz biriz, Uefa'yı sikeriz. Yıldıramazsınız bu milleti, ananızı belleriz. Burası Türkiye, uyanın lan oturmayın doksan dakika. Uefa uefa gelme bu tarafa, bu taraftar affetmez. Gözünü oyarız, on kişi on bir kişi fark etmez, her türlü siker atarız. Çakal uefa, çakal uefa. Korkma sönmez bu şafaklarda dalgalanan ay yıldız. Çakal uefa, çakal uefa. Her pozisyona faul faul diyorsunuz, sürekli ağlıyorsunuz. Yetti artık, fazla oldu buralarda fazla durdun gazla artık buralardan haddinden çok fazla dursun. Sen uefa malısın, koca bir malsın, hadi buna da ceza yaz. Çakal uefa yok inlesin, bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye. Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz, bir olun hepiniz. Türkiye karşı gelemezsiniz, Arda'nın golü girsin götünüze. Türkiye'ye bulaşmak ne haddinize, uzayın buralardan gelsin sesimiz hepinize. Çakal uefa, çakal uefa, çakal uefa, çakal uefa. Allah'ın izniyle kupayı alacağız, U E F A'yı bozacağız. Buralar bayramlık olsun, kupa bizim olsun. Allah'ım inşallah buna da ceza yazmazlar. Çakal uefa, çakal uefa. Çakal uefa, çakal uefa. Allah'ın izniyle kupayı alacağız, U E F A'yı bozacağız. Buralar bayramlık olsun, kupa bizim olsun. Allah'ım inşallah buna da ceza yazmazlar. Çakal uefa, çakal uefa.